Efendim, şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır. Ve bunu hadis diye senelerce Anadolu'da yaydılar. Halbuki tam tersine şeyhi olanın şeyhi şeytandır. Kur'an'ın dediği bunun tam tersidir. Efendim niye? Lan niyesi var mı? Kur'an diyor ki Allah ile insan arasına şefaatçi. Lan Kur'an diyor, Kur'an
Gözünüzü açıp kendinize gelin. Arı duru din yalnız ve yalnız Allah'ındır.
Allah'ındır.
Onun yanında birilerini daha veliler edinerek biz onlara...
Bak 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 bak. Onun yanında birilerini daha veliler edinerek, aynen o tabiri kullanmış. Devam et.
Biz onlara bizi Allah'a yakıştırmaları dışında,
Yaklaştırmaları dışında bir şey için kulluk etmiyoruz.
yaklaştırmaları dışında bir şey için kulluk etmiyoruz diyenlere gelince hiç kuşkusuz Allah onlar arasında tartışıp durdukları konuyla ilgili hükmü verecek.
Şimdi şirki deşifre ediyor. Şirkin omurgasını deşifre eden ayet budur. Müşrikler diyor ki biz Allah'ı inkar etmiyoruz. Allah mütealdir, Allah yücedir, Allah en büyüktür, Allah en yüksektedir. Ama onunla bizim aramızda yaklaştırıcılar olmalıdır. Yakınlaştırıcılar olmalıdır.
Hallaç gelir. Hallac'ın o kıratta büyük ruhlar. Herkes için değil. Bunun tabi sahtekarlığını yapanlar, yalan söyleyenler, kendi bağlı olduğu adamı bu şekilde anlamak çoktur. Değil ama tarihe mal olmuş. Ve Hallac'ın bu gelişlerinden ikisine tanık olanlardan biri de benim. Bunu ilk defa söylüyorum ben burada.
Size mi geldi hocam?
Şimdi o kadarını karıştırma. O kadarına mezun değilim.
Ama hocam siz hep böyle bir parça bir parça bal, ne öyle bir laf vardı, neydi?
İki tanesine, ikisi de İstanbul'da, birine Koca Mustafa Paşa'da oturduğum zaman da ilk Hallaç çalışmalarımı yapıyordum. Birine de ondan birkaç sene sonra yine Hallaç üzerine yoğun çalışmalar yaptığım zaman da iki defasına da ben şahidim. Ve Hallaç hakikaten bu aleme insilah-ı külli yoluyla gelir ve gelmeye devam ettiğine kesin inanıyorum. Gelir ve gelmeye devam ettiğine kesin inanıyorum. Belki yine bana nasip olur. Bir de bunu ben Kuşadalı İbrahim Halveti'de yaşadım. O da insilahı külliyle bu aleme geldi. Onun da bir tanesine ben şahidim. Bir tanesine bizzat muhatap seçildiğim için şahidim. Bunlar olur. Bunları çok büyütmeye de lüzum yok. Bunlardan kendine paye parça çıkarmaya da gerek yok.
Bunlar tevazu içinde, teslimiyet içinde, liyakat ve samimiyet içinde hizmet verenlere o planların lütfudur. Onların ona bir ikramıdır, bir cesaretidir, bir enerji transferidir. Olur bunlar.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Yani siz pek açmak istemeyeceksiniz herhalde gene ama şimdi mesela size hani göründüğünü nasıl anlıyorsunuz?
Söyle bak. Ne demek anlıyorsunuz? Bedenlenip geliyor.
Bedenli, o bedeniyle mi?
Bedenlenip geliyor, sizinle belli şeyleri konuşuyor. Herhalde onları da soracak değilsin bana, o mümkün değil.
Ha söylüyor. Ha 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 ha.
Ondan sonra da gözünüzün önünde çekip gidiyor, yok oluyor.